Merhabalar, ben Doktor Emin Lapsekili, Egepol Cerrahi Hastanesi'nden size sesleniyorum. Küçük bir çay molasında Kafepol'de yine beraberiz sizinle. Laparoskopik cerrahi, kapalı kanser cerrahileri, kapalı cerrahiler artık dünya üzerinde en popüler cerrahilerden biri. Minimal invaziv cerrahiler dediğimiz, yani hastaya mümkün olan en az travmayı yaratan cerrahiler dünya üzerinde artık çok popüler. Tüm ameliyatları, fıtık ameliyatlarını, tümör ameliyatlarını, obezite ameliyatlarının hepsini biz minimal invaziv yöntemle yapıyoruz. Kapalı ameliyatlar hastaya postoperatif dönemde çok büyük bir konfor sağlıyor. Aynı zamanda birçok kanser türü için laparoskopik tedaviler, laparoskopik yani kapalı cerrahiler hastanın sağ kalımına da avantajlı olduğunu söyleyen artık çalışmalarda yavaş yavaş gündeme gelmiş durumda. Teşekkür ederim.